Size ne önerirsiniz acaba?
İskender olabilir. Güzel olur bence.
Ne alaka ya?
Bilmem, siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi.
Ha, o zaman şöyle yapalım, biz karar verince sizi çağıralım, olur mu?
Tabii.
İsim neydi?
İskender.
Alo! Neredesin oğlum?
Ya.
Antalya'da.
Mesela babanız ne iş yapar?
Sütçü. İki ineği var. Günde 30 litre süt alıyor, 100 litre satıyor.
Anlamadım. 30 üretiyor, 100 satıyor. Nasıl oluyor?
Su kesilmezse bal gibi oluyor.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Kusura bakma, elim çarptı. Kusuruma bakma. Ama yavaş ya, lütfen kusuruma bakma. Elim çarptı. Kusuruma bakma.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan duydurdum. Şapti portakalı soydum başucuma koydum.
Şeytanın bile duyunca şok olacağı bir günahınızı söyler misiniz?
Babaannemin ekran parlaklığını kısıp 50 TL'ye tamir ediyorum.
Sabah gözünü açtığında ilk ne yapıyorsun?
Geri kapatıyorum.
Recep abi, güreşe var mısın ha? Ne oldu lan? Boş ver ya.
Tek kız kardeşinin kocası sizin neyiniz olur?
Teyzem.
Kocası.
Kocası teyzemin kocası olur.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Lan oğlum. Lan yürü. Bu karnenin hali ne lan?
Hoca bana taktı baba ya.
Eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı, o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Estağfurullah. La oğlum gol yiyecek. La defansa koşun la deli.
Lan deli! Bu babazlık bir gize koyun, maçı kaybettik. Allah sizi belanızı versin. Size maça.
Sen bana topal diyorsun Faruk Efendi.
Ha?
Topal değilim ben. Topal değilim. Allah benim sağ kolumu sol kolumdan uzun yaratmış. Sol bacağımı da sağ bacağımdan uzun yaratmış. Tam dengeliyim ben.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Nasıl, tekrar eder misin?
Erkekler hep bayanları anlamak zor der.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Evet.
Eğer tabiatta gerçekten öyle bir şey olmasaydı bu soruyu sana ikinci tekrarda sormazdım.
Cumhurbaşkanım.
Efendim?
Sınavlar iptal olsun be.
Yok böyle bir şey.
Ulan söyleyin bakayım. 2 kere 2 kaç ediyor he?
Valla pek bir şey etmiyor. Ne? O konuya daha gelmemişiz ma ne yapayım?